Alo. Ormer is Ormer. O zaman sabahtan gidip
Gözünden kanalı verdim.
Bir de kestane demişti değil mi? 225 efendim.
Tamam, şu anda tam oldu.
Deniz tavşan diyelim.
Onunla diğeri.
Evet.
Tamam, bir saat sonra geleyim ben o zaman.
Tamam, tamamdır hocam, biz buradayız.
Tamam, arabada sıcakta şey olmasın diye diyorum da o yüzden.
Olur olur olur, hiç sıkıntı değil, problem değil.
Tamam, 7 gibi uğrarım o zaman.
Tamam, tamamdır. Tamamdır, görüşmek üzere, kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Abi önden yaparsan daha şey olur sanki.
Ha? Ha, çok güzel.
Gitti. Biraz sonra tekrar geri açar. Gitti. Elimden yer. Peki inanılmaz hareketliliği görürsünüz.
Öncelikle dışarıdan bir taşıma suyu diye bir olay yok. Kullandığımız bu akvaryumlara özgü tuz var. Okyanusların bütün değerlerini elde ettiğimiz litreye belli gramda karıştırıldığı zaman o suyu elde etmiş oluyoruz. Çok zor bir şey değil. Onun haricinde yine o tuzu eklemekle bütün parametreleri elde etmiş oluyoruz. Okyanuslardaki bizim sadece belgesellerde gördüğümüz bu dünyanın en egzotik canlılarını insanların evine kadar gelip onları gözleriyle görebilmeleri. Yani karşısına geçip rahat rahat izleyebilmeleri. Biraz da mantık bu. Çünkü bilinmeyen canlılar olduğu için, dünyada bile bilinmeyen canlılar olduğu için ister istemez fiyatları çok ütopik rakamlar olduğunu düşünen insan çok. Biraz da amacımız Manisa'da ve Ege bölgesinde, hatta tüm Türkiye'de bunun böyle olmadığını biraz da ispatı olsa gerek. Son şu an bu sadece benim kendi akvaryumlarımızda yaklaşık 600'e yakın tür var.
Evet.
Farklı farklı isimlerde 600'e yakın farklı mercan türü var. Bursa'da bir akvaryumcuda görmüştüm. Bir anemon tankıydı. Tabii canlı olduğunu bilmiyordum. Sorduğumda canlı olduğunu öğrendiğimde dedim ki bu benim evimde olmalı. Yaklaşık bir yıl boyunca araştırdım. Gerek bizim kendi internetlerimiz olsun, gerek forum siteleri olsun, gerek yabancı forumlar olsun. Bir yıl boyunca araştırdım. Çünkü araştırdıkça hep yeni bir şeyler bitiyor. Yani hiçbir şekilde tamam ben her şeyi biliyorum gibi demek neredeyse imkansız. Şu an bile. Sonra kendi evimize küçük bir yaklaşık 20 litrelik bir sistemle başladım. Arkasından bir 2-3 ay sonra 50 litre, yaklaşık bir yıl boyunca yaklaşık 3-4 farklı akvaryumu en son yaklaşık 1000 litre civarı evimde bir akvaryum sistemi vardı. Kendi kendine gelişti aslında bir nebze. İnsanlar resimleri paylaştığımızda işte bu camdan elinizde var mı gibi başladı. Yaklaşık 3 yıl boyunca ben bu mercanları üretebildik bir kısmını. Üretip kendi evimden de direkt aktif olarak sattım.
Siz yurt dışından mı getirtiyorsunuz? Nasıl oluyor?
Tabii hepsi yurt dışı. Hepsi yurt dışı. Daha çok çalıştığımız Endonezya, Kızıldeniz, Sudan, Vietnam, Bali, Sri Lanka, Avustralya ve Amerika. Hemen hemen bütün şehirlere gönderebiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta Kıbrıs dahil. Güvenli strafor koliler içerisinde balık olsun, omurgasız olsun, yine mercanlar olsun çok güvenli bir şekilde ulaştırabiliyoruz. Yine akvaryumlarımızda sularını hazırlarken kullandığımız tuz tamamen bildiğimiz tuz formunda. Tabii içeriği farklı. Şu şekilde litreye 35 gram attığımızda normal bu canlıların yaşadığı doğal yaşamındaki suyun tüm değerlerini oluşturmuş oluyoruz. Aslında bu kadar basit. Yine şu ekranda gördüğümüz çelmon dediğimiz bir balık. Kuru yem yemez. Daha çok kendi kendine oluşan pot dediğimiz küçük canlılarla, böcü börtü dediğimiz o canlılarla beslenir ve devamlı kayaları didikler.
Dudakları rujlu olan balığımız sarı yüzgeçli Naso Tank. Bu tip balıklar büyük bir tank grubudur. Bizim Türkçe'de cerrah balığı diye geçerler. Şunlar mesela Hawaii Yellow Tang. Sadece dünyadaki Hawaii yöresinden çıkan bir balık. Karşılaştığımız tablolardan bir tanesi insanların gelip işte bu dekorları biz satın almak istiyoruz. Kendi akvaryumumuzda bakabilir miyiz? Tatlı suda olur mu? Fanusta besleyebilir miyiz? Ya da buradan bir tatlı su sistemini komple satın alan kişilerin işte buradan bir dekor hediye eder misiniz gibi durumlarla çok karşılaşıyoruz. Tabii orada insanlara anlattığımızda çok çok ilginç karşılıyorlar. Hatta çoğu zaman elimizi sokup canlı olduğunu ispat etmek zorunda kalabiliyoruz. Tuzlu su balıklarımızda kullandığımız yemler diğer tatlı suyla inanılmaz farklı olan yemler değil. Sadece biraz daha kaliteli olan yemleri, yani içeriğini tam olarak bildiğimiz yemleri tavsiye ediyoruz. Yine içerik olarak tatlı sudan çok aşırı derecede fark eden bir şey yok. Sadece belli birkaç kullandığımız testlerin haricinde içeriğinin çok fazla olmaması gerekiyor. Yani bizim istemediğimiz organiklerin olmadığı yemleri kullanmamamız gerekiyor. O da zaten çok belirgindir. Ve dediğim gibi fiyat olarak da maliyet olarak da tatlı sudaki kaliteli yemler arasında bir fark yoktur. Kıskaçları olan temizlikçi karides. Yani bir balık hastalandığı zaman onun önüne gelir ve balığı temizlemeye başlar. Böyle garip bir durumu vardır. Şurada görmüş olduğumuz yine mercanlarla uyumlu olan deniz yıldızları. Camda, kumda ve kayada gezerek oradaki simbiyotik alglerle beslenirler. Mesela şurada görmüş olduğumuz deniz yıldızı Astrenia deniz yıldızı. Benim dışarıdan almış olduğumuz bir canlı değil, kendiliğinden ortaya çıkan bir canlı. Mavi kromisler bizim denizlerimizde bunların siyahları var. Papaz balığı diye geçer. Bunlar metallic green chromis, sürü mantığıyla hareket eden balıklardandır.